Bugün çoğunlukla uygulamayla ilgili, yani olayın en kötü tablosuyla başlayacağız. Sokakta düşmüş, hareketsiz yatan birini gördük. Ne yapacağız mesela? Onlarla ilgili bilgileri aktaracağız. Yarınki konularımız da, yani 2 günlük bir eğitimdir bu. Daha çok kişiyi o hale ne sebep olmuş da gelmiş olabilir, onlarla ilgili. Yani en kötü tabloyu bugün öğreneceğiz. Yarın da kişiyi o hale ne getirmiş? Zehirlenmiş mi, kanaması mı var, düşmüş mü vesaire gibi konuların üzerinden gideceğiz. Bu 2 günlük eğitimin sonunda ne olacak derseniz, bakanlığın bize ilettiği bilgiyi biz sizlere aktaracağız. Yani bir ay içinde, eğitimi takip eden bir ay içinde önce 40 sorudan oluşan bir yazılı sınava giriyorsunuz. Orada 6 yanlış yapma hakkınız var şimdilik. Neden şimdilik diyorum? Her an bir şey değişebilir. Çünkü dünyanın her yerinde bu %100 istiyorlar artık. Ama şu anda bizdeki uygulama 85 ve üzeri almanız gerekiyor yazılı sınavdan ki uygulamaya girebilirsiniz. Uygulamaya girdiğinizde neler yapacağız dersek, bugün öğreneceğimiz yetişkinde, çocukta, bebekte temel yaşam desteği. Yetişkinde, çocukta ya da bebekte üçünü de yaptırabilirler ya da içlerinden bir tane seçebilirler. Tıkanma, yani birisi yanınızda tıkandıysa ne yapacağız? Öğreneceğiz onları bugün hep. Bir diğer uygulamamızda sıkışmış bir yaralıyı araçtan çıkarma yöntemi ve yaralıyı sedyeye alma yöntemlerinden kütük yuvarlama dediğimiz bir yöntem. Yani 6 tane de uygulama yapmanız gerekiyor. Aynı günde 85 ve üzeri alanlar hemen uygulama sınavına giriyor. Oradan da 85 ve üzeri almanız gerekiyor. Bu arada temel yaşam desteği dedik. Yani suni solunum, kalp masajı. Bu arada yeni yönetmeliğe girmiş olan cihaz kullanma, yani elektroşok kullanma yöntemini de yapmış olacağız. Buradan da 85 ve üzeri alır iseniz eğer 3 yıllığına belge sizin oluyor. 3 yılın sonunda ne yapıyoruz? Sadece bir günlük, yani 8 saatlik bir güncelleme eğitimi alıyorsunuz. İşin güzel tarafı orada sınav yok. İlk sınavda başarılı olamadık diyelim. Yani yazılıda 85 ve üzeri alamadıysak 2 sınav hakkınız var bir eğitimde.
O sınavı takip eden bir ay içinde tekrar bir sınav günü size bildirilecek. Yazılıya geçmediğiniz için yine yazılı ve uygulama olarak sınavınız ikinci kez olacak. Yazılıyı geçtiniz ama uygulamada diyelim ki heyecan oldu, bir şekilde kaldınız. İkinci hakkınıza sadece uygulamadan giriyorsunuz. Yani geçtiğiniz sınavdan tekrar bir daha girmiyorsunuz. Diyelim ki size sınav günü bildirildi ama hiçbir şekilde mutlaka katılmanızı öneriyoruz. Çok acil bir şeyiniz varsa, olmadık bir şey, onu da size bildirilen günden önce bir şekilde bizim merkezimize iletirseniz %100 olmamakla birlikte ayarlamaya çalışılıyor. Yani size sınav hakkı ve günü bildirildi, girmez iseniz eğer sınava katılmazsanız bir hakkınız yanmış oluyor. Yani sınava girmeden hak kaybetmemek adına mutlaka ve mutlaka size bildirilen günde sınava gelin diyoruz.
Hocam daha önce alanlar, ben daha önce aldım mesela, o kimlik yenilenmiyor mu? 5 sene önce aldım.
5 sene önce aldın, güncelleme yapmadıysanız şu anda işte tam da söyleyeceğim şeyi söylemiş oldunuz. 3 yılın sonunda o güncellemeyi kaçırır iseniz yeniden eğitim, yeniden sınav. Yani o yüzden diyorum ki takip edin. Size çünkü bir şey verilecek, bir sertifika ve bir kimlik kartı verilecek ve orada geçerlilik süresi yazılıyor. Yani 3 yıl sonraki Ekim ayına bakın. Şu andaki yönetmeliğe göre kaçırırsanız eğer 90 günlük bir süre daha var. Bir de bu yıl özellikle pandemiden dolayı biraz daha uzattılar, tolerans tanıdılar. Ama 3 yıl sonra ne olur? O 90 günlük süreyi uygularlar mı, uygulamazlar mı? Riske girmemek için ben size derim ki iyi takip edin ve güncelleme gününü kaçırmayın ki tekrar sınava girmek zorunda kalmayın. Bakın arkadaşımız örneği. Soru şeklimiz de şöyle, sınavla ilgili o bilgiyi de vermiş olayım. Doğru yanlışı götürmüyor. Yani fiber optik değerlendirildiği için aklınıza en yakın soruyu mutlaka işaretleyin. Boş bıraktığınız her soru yanlış sayılır. O yüzden dikkat edelim diyoruz.